Geliyor Mustafa, sen çek böyle.
Yok, çek.
Ha?
Çek bir şey olmaz.
Ne var? Evet yaban dostları, görmüş olduğunuz gibi şu anda.
Oder doch nicht, der Krise, der Sack.
Neydi? Wolfgang hat er gefangen.
Wolfgang, ey, super.
Ja?
Wie schwer?
Ja, ich hab Kowak.
Was? Wir haben nicht geschätzt.
Oh, ich bei Karpfen bin ich schlecht.
Der Kowak, du, ich hab's gerade heute nicht dabei, weil ich bloß das Notdürftige mit hab.
achtundzwanzig.
Ach, mehr.
Baba buraya baksana.
sechzehn, siebzehn Kilo schätze ich.
Tamam.
Oh, das hat sich schon gelohnt.
Evet, evet yaban dostları, görmüş olduğunuz gibi şu anda üç aile beraberiz ve güzel bir sazan balığı yakaladık.
Gell, du musst fort. Ja, schön.
Papa, und dann redet jemand noch in die Peter.
Görmüş olduğunuz gibi Engin arkadaşımız, Wolfgang arkadaşımız ve ailesiyle beraber güzelce bir pullu, pullu sazan yakaladık ve şu anda onu hep beraber Wolfgang arkadaşımızla beraber suya salacağız.
Zehn, ne? Zehn, ne? Komm.
Ve arkamızda gördüğünüz gibi gerçekten çok kalabalığız.
Kafalanman kapat bu.
Kavalanmanı kapatsana Batuhan.
Mach die Lampe aus, jetzt schon, ja.
Genau ya. Evet, gördüğünüz gibi. Wolfgang, komm, jetzt du bist dran.
Ja, das ist immer langsam. Ja, schon viel fertig.
Warte mal, Ercan.
Ich schätze siebzehn Kilo Angelika, wie das Spicklein Frankreich.
Ja.
Komm her, schon, leg mal. Leg mal ab.
Hey, wenn da schon zu muss, rein.
Aber schöne. Das ist egal. Die schwer ist nicht, ob jetzt siebzehn, achtzehn, aber es ist schön.
Schöner Fisch.
Ey, schön,
Musst
Schöner, komm,
makellos.
du meinen Lampe?
komm hier mal da.
Aber du jetzt, Wolfgang, mach die Lampe aus, setze ab.
Der muss zusammen. Komm, heb du, dann bleib ich bei dir, dann
Der Peer.
So, Achtung.
<laughs> Backt nicht mal.
So, ein bisschen hoch.
Evet.
So, warte mal ein bisschen hin zu mir.
Evet yaban dostlarımızda görmüş olduğunuz gibi ailecek Alman ailesiyle beraber <laughs> Engin arkadaşımızla beraber gördüğünüz gibi çok güzel bir balık yakaladık.
Alter. Ja, ich schmiss mal ein bisschen lieber.
Hep beraber çektik. Beraber otların içine bıraktık.
Beraber yiyeceğiz.
Evet, beraber yemeyeceğiz. <laughs> Suya salacağız. Evet.
Warte mal.
Alter, gesagt, zusammen gefangen, wir fahren essen wir jetzt auch zusammen.
Du sollst die Finger wegnehmen jetzt so.
Jetzt sieht er schon. Nein, das macht er extra, dass er die Flossen aufstellt.
Şurada kalabiliyor ki dışarıda.
on dakika başladı.
So, jetzt mal von vorne.
Finger in Po, Mexiko. Alle sagen ebenso.
Wo angelt der? Links draußen mehr?
Nein, nein, nein.
Ja?
Alles rechts.
Ja,
Rechts vor der Kraut.
Oder das so raus?
Kommt es auch in den deutschen Sender, bitte?
Was?
Kommt es auch bitte in den deutschen Sender?
Türkischer Sender.
Hier war dann alles klar. Dann haben wir
Türkischer Sender ist das, Robin, nicht der deutsche Sender.
Kommt der da rein?
Okay.
Ja.
Volkan, machen wir es fertig?
Ja, fertig.
Also, sen çek misin? Komm Volkan, ne bist tamam.
Mama, wieso kommt der Film da rein?
Ablegen.
Ne lassen
Das ist ein türkischer.
Wie ist der da war Musik
So, das machst du Ercan, komm.
Okay.
Das konnte ich das Ding filmen.
Alles klar. Mustafa sen çek onu. Evet yaban dostları, görmüş olduğunuz gibi şu anda tertemiz bir pulumuzu yakaladık ve bu akşam buraya ilk defa geldik. Uzun zamandan beri burada gölümüzde avlanmamıştık. Gördüğünüz gibi gerçekten suyumuz da çok bulanık fakat tertemiz bir pullu sazan yakaladık. Ve de şu anda görüyorsunuz. Geçen hafta da burada ot temizleme çalışmaları yapmıştık. Ondan dolayı suyun kenarları olduğu gibi ot ve de hatta bulanık suyumuz görüyorsunuz arkadaşlar. Tertemiz bir pullu sazanımızı ortalama on altı on yedi kilo olarak tahmin ediyoruz ve şu anda suya saldık.
So muss das gehen.
Evet yaban dostları, görmüş olduğunuz gibi Volkan arkadaşımız da bu gece bize rahat yok şu anda. İkinci balığımızı da benim oltama vurdu. Tekrar beraber ikinci balığımızı yakalıyoruz, görüyorsunuz.
Ich wurde Stiel. Nimm gerade die Rute, Ercan, nimm den Fisch.
Evet, gördüğünüz gibi gerçekten balıklar çok canlı yaban dostları.
Die Matte ist die nass?
Schon wieder Karpfen?
Ja, ja.
Der ist aber kleiner, oder?
So klein ist der gar nicht, oder?
Ja, wie gesagt, der Ja, nix, zwei, drei Kilo.
Ich hab gedacht, zwei, drei Kilo.
Wo ist die Matte?
Ja, hab ich.
Oh, jetzt schon.
Ja,
ja, ja,
Oh, scheiße, was ist mit dem passiert?
Oh.
Oh, mach aus.
Ja, ja. Muss da auch alles hier kapatt.
Aus. Was ist mit dem passiert?
Darüber heben wir die Angel.
Oh mein Gott. Mein Gott.
Görmüş olduğunuz gibi şu anda İkinci balığımızı yakaladık.
Gölli steht im Mist.
Tertemiz bir aynalı, gerçekten çok çok bizi uğraştırıyor bu aynalı. Onu da fazla uğraştırmayacağız. Volkan arkadaşımla beraber. Bak, şöyle fiş mi?
Ja. Legen wir rum, andere Seite. So, gut.
Wo hat der eigentlich Rute?
<laughs> Engin, gut.
Engin lädt aus.
Oder eine Flosse.
Evet yaban dostlar, görmüş olduğunuz gibi ortalama dokuz on kilo olabilir bu. Belki de fazla olabilir ama fark, fark etmez.
Wie viel Kilo?
Gerçekten çok dolu. zehn Kilo vielleicht oder mehr, Volkan, was hat er?
zehn Kilo hat er.
Hä?
zehn Kilo.
Hä?
zehn Kilo.
Gel. Aber der ist voll.
Mit Fleisch.
Oh. Ich sag mal, der Adam. Volkan.
Ja, das ist viel Wasser drin. Spiegler, ja.
Oldu. Guck mal, Enge, schöne. Bak. Evet yaban dostları, evet balığımız ters gitti. <laughs> Evet. Şu anda da ikinci aynalımızı aldık. Gerçekten şansımız güzel gidiyor. Daha Engin Usta balık olta atmadı yaban dostları.
Daha atmadım, şimdi atıyorum.
Er zieht aber ab.
Evet şu anda.
Jetzt fange ich an.
Er zieht ab. Er sieht
Ha?
Jetzt fange ich an.
Richtig an.
Der Aufsetzer hochkommen.
Hast du die Angel schon raus, nee, oder?
Okay, komm.
Nö.
Dur.
Wenn ich da wieder
Hadi balık var.
Und jetzt gleich.
Onları indirme de onlar lazım değil.
Evet yaban dostları, görmüş olduğunuz gibi
Beni çekmeyin, beni çekmeyin.
Volkan arkadaşımız ve ailesi, çocukları ve Engin arkadaşımızın ve tatlı çocukları, ikizleri tabi ikizler tatlı değil, biraz aksi bir çocuklar yaban dostları. Görmüş olduğunuz gibi kendi dernek binamızın kulübesinin altında. Hallo. Hallo.
Okay, şeyini çıkartacağım.
Evet, yanımızda av köpeğimiz de var, Alma.
Ablegen.
Alma bizi bekleyecek yaban dostları bu akşam. Çünkü ön tarafımız her taraf açık. Herhangi bir yabancı bir gelecek bir kimseden veya sansar var bu bölgede yaban dostları veya herhangi bir tilki falan geldiğinde yiyeceklerimize dokunabilir. Ondan dolayı Alma'yı tam bu kapının önüne bağlayacağız. Burada bekleyecek ve biz de kendimiz daha korumalı bir biçimde rahatlıkla burada uyuyacağız. E, sadece ormanda yabani domuzla şey beklemeyecek Alma bu akşam. Alma bu akşam bizi bekleyecek yaban dostları.
Ich schon fahren oder mit fünf
Gördüğünüz gibi bir, bir otobüs eşya var yaban dostları. Her taraf eşya, eşya dolu. Daha her tarafı biz kendi yataklarımızı, tulumlarımızı daha kurmadık ama dediğim gibi güzel bir havuz getireceğiz.
Normalerweise macht normalerweise. Die macht macht sie und
Ev gibi bu ya.
Evet, Engin arkadaşımızın yatacağı yatakta bu. Umarım bu yer e, şişmeli bir yatak yaban dostları. Umarım onu şeker var ama ben de şüpheliyim bu şişmeli yatağında Engin arkadaşımızı taşıyacağından ama umarım taşır, rahatlıkla uyuyabilir burada.
Der Hund schläft
Sana Ercan.
Aber ne das
Rein, Füße raus.
Okay, alles klar?
Etwas kommt da nicht mehr raus, jemand muss hinten ziehen.
İçeride yapmayacak mıyız? Şöyle diyorum Ha?
Dışarıda yatacağım işte. Dedem de Dede yalnız durmaz.
Alle schlafen draußen, Papa. Die Becher?
Bilmiyormuş falan. Ha, da nicht.
Ver Alihan. İçtin mi? Ver bana.
So, ben şu arabayı çalışıyor ha?
Also meine Mama und meine Schwester,
Ha öyle yap.
Ali var.
die schlafen da draußen.
Ha, rahat olsa daha yapalım.
Yine, yine burada bırakabilir miyim abi köşede?
Die schlafen da draußen.
He?
O da
<laughs>